Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuzdan dış kuvvetlerden akarsu birikim şekillerini birlikte işleyeceğiz. Akarsu birikim yapabilmesi için öncelikle eğiminin azalması gerekiyor. Su gücünün azalması gerekiyor. Aşındırmadan çok artık biriktirme yapabilmesi için arkadaşlar püf noktamız kesinlikle akarsuyun eğiminin, o yatağının eğiminin azalması gerektiğini söyleyebiliriz. İlk akarsu birikim şekillerimizden kum adası, ırmak adası olarak da bizim karşımıza çıkıyor. Kum adasında arkadaşlar bakın akarsu yatağında belirli yerlerinde biriktirme yapmış, adacıklar oluşturmuş. Eğer akarsu yatağında biz bu şekilde adacıklar görürsek orada akımının azaldığını ve artık biriktirme yaptığını söyleyebiliriz. Bunun diğer ismi ırmak adası olarak da bizim karşımıza çıkıyor. Akarsuyun yatağının genişlediği, artık genişleme yaptığı ve eğiminin azaldığı yerlerde bu biriktirdiği materyallerin arkadaşlar oluşturduğu adacıklara kum adası ya da ırmak adası denir. Bunlar geçicidir, sürekli değildir. Akarsuyun akış hızının arttığı yerlerde arkadaşlar direkt alır materyalleri götürür. Yani akımının arttığı yerlerde kum adası e, kaybolabilir. Mevsimliktir, dönemliktir. Gelelim ikinci şeklimize. Birikinti konisi ve birikinti yelpazesi. Bunlar da daha çok eğimli yamaçlardan inen akarsuların düzlüğe ulaştıkları yerde taşıdıkları sedimenterleri biriktirmesi sonucu oluşuyor. Ve özellikle arkadaşlar dağların bakın bu yamaç kısımlarında görülüyor. Eğim azalmıştır, düzlükler başlamıştır. Koniye benzer şekli aldığı için birikinti konisi adı veriliyor. Birikinti konilerinin de birleşmesi sonucu oluşan yelpazeyi andıran bu şekli birikinti yelpazesi adını alıyor. Bunu da lütfen unutmayalım. Gelelim seki, diğer ismiyle taraça. Sekilerde yine akarsu vadisindeki basamaklı yapılardır ve sekinin oluşabilmesi için kesinlikle akarsuyun önce biriktirme, sonra da aşındırma yapması gerekiyor. Sekinin diğer ismi de arkadaşlar taraça olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu aşındırma ve biriktirmeyi nerede yapıyor? Bakın şu kısımda arkadaşlar aşındırma yapar. Diğer kısımda da biriktirme yapar.
O zaman biz Seki'ye şu yorumu da yapabiliriz. Hem aşındırma hem biriktirme şekli olarak bizim karşımıza çıkıyor. Ve basamaklı yapılar olduğunu da arkadaşlar lütfen unutmayalım. Gelelim bir diğer akarsu birikim şeklimize, deltalar. Deltalar akarsuyun denize döküldüğü yerde oluşturduğu üçgen biçimindeki düzlüklerdir. Ve özellikle arkadaşlar bir yerde deltanın oluşabilmesi için kesinlikle denizin kıyısı sığ olmalı, derin olmamalı. Bu bizim için çok önemlidir. Bol alüvyon taşımalı, bol materyal taşımalıdır ki orada bir ova oluşabilsin, bir delta oluşabilsin. Gelgit gelmeyi az olmalı ki orada birikim yapabilsin arkadaşlar. Ve keza bununla birlikte güçlü akıntılar da olmamalıdır. Şimdi bir deltanın oluşabilmesi için ister bizim ülkemiz ister dünyanın herhangi bir yerinde fark etmiyor. Kesinlikle deniz sığ olmalı. Tekrar ediyorum. Birikim yapabilsin, derinliği e, az olması gerekiyor. Mümkün olduğunca derinliğinin olmaması gerekiyor. Ya da getirdiği arkadaşlar materyaller, alüvyonlar bol olmalı ki orada bir şekil olabilsin. Gelgit gelmeyi kesinlikle az olmalı, hatta olmamalı ve bununla birlikte güçlü akıntılarda, deltalarda arkadaşlar oluşmamalıdır. Şimdi özetle delta akarsuyun denize döküldüğü yerlerde alüvyonların birikmesi oluş, sonucu oluşan geniş düzlükler, ovalardır ki Latince'de delta zaten üçgen anlamına geliyor. Bunlar da üçgene benzer geniş düzlüklerdir arkadaşlar. Ve deltalar bizim ülkemizde önemli tarım arazilerini oluşturuyor. Mesela Adana Çukurova, Mersin'de işte Silifke, Samsun'da Bafra Çarşamba. Bunları en önemli, en verimli bizim delta ovalarımız, tarım ovalarımız arkadaşlar, tarım yapılan yerler olarak karşımıza çıkıyor. Deltalar bu bakımdan çok önemlidir. Ve e, buraya bir not koydum. Delta ile Haliç birbirinin tam tersidir. Haliç ise gelgit genliğinin etkili olduğu okyanus kıyılarında oluşan bir şekildir. Yani deltanın olduğu yerde Haliç, Haliç'in olduğu yerde de arkadaşlar delta görülmez. Bizim ülkemiz okyanusa kıyısı olmadığı için arkadaşlar özel konumundan dolayı Haliç bizde görülmez. İstanbul'daki Haliç bir özel isimdir. Coğrafyadaki Haliç'le hiçbir alakası yoktur. Bunu da söyleyebilirim.
Dünyada Haliç mesela nerede görülür? Almanya örnek olarak verebiliriz. Bir de buraya akarsu kesitini ve akım grafiğini koydum. Burada bakalım. Şimdi en aşağıdan üste doğru inceliyoruz. A B C olarak kodladım. Eğer arkadaşlar bakın burada materyaller en altta A'da büyük. Büyük olduğu için burası aşındırma yapmış. Burada materyaller iri. B'de materyaller görüyorsunuz ince kum boyutunda olduğu için burada biriktirme yapılıyor. Akım azalıyor. Aşağı inmek zorunda ve üstte tekrar materyaller irileşmiş ve burada da yine arkadaşlar akımın arttığını söyleyebiliriz. O zaman akım grafiğini aşağıdan yukarıya doğru kodladım zaten. A B C olarak kodladım. Burada baktığımızda A'da artıyor, B'de azalıyor, C'de tekrar artıyor. Ee, bu da akım grafiği ve biriktirme kesitine örnek olarak aşındırma biriktirme akarsu kesitinde arkadaşlar örnek olarak bunu buraya koymak istedim. Önemli bir konudur. Özetle biz akarsu kesitinde buradaki materyaller iri ise akım güçlüdür. İnce ise akımı az olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Ve biz bunun grafiğini alırken kesinlikle ve kesinlikle en aşağıdan başlayacağız. Burada kodlama bir, iki, üç de yazabiliriz. A, B, C de yazabiliriz. Fark etmez. Yer belli olması yeterli olur. Burada artmış, azalmış ve artma göstermiştir. Bir de Menderes, Seki ve Peneplen. Buraya bir not koydum. Bir yerde oluşması için kesinlikle akarsuyun aşındırma ve biriktirme yapması gerekiyor. Seki'yi anlattım. Basamaklı yapılarda peneplendi. Arkadaşlar diğer ismi yontuk düz anlamına geliyordu ve bu da akarsuyun aşındırmasının en son safhası. Artık e, peneplendi. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Akarsu arazide aşındıra aşındıra düzleştirmiştir. Son safhasında olduğunu söylemiştim. Peneplen ise yine akarsu aşındırma şekillerinde işlemiştik geçen hafta. Şu şekilde salınımlar yapan düzlüklerde ve şurada biriktirme yapıyor. Menderesler diğer ismi yığınak demekti. Ve burada da arkadaşlar aşındırma yapıyor. Ee, diğer ismi de çarpak. Çarpmaktan aklınıza gelsin arkadaşlar. Menderes'te, Seki'de hem aşındırma hem biriktirme şekli olduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çözünebilen kayaçlarda oluşan yer şekilleri, karstik şekiller. İşte karstik şekillerin oluşabilmesi için kalker, jips, kaya tuzu, dolomit gibi kolay eriyebilen kayaçların arkadaşlar sularda kolay eriyebilen kayaçların oluşturduğu yer şekilleridir. Aşınım şekillerinden ilk lapyaya bakalım. Lapya arazide karstik şekillerin en küçüğüdür karstik arazilerde.
Büyüklükleri arkadaşlar değişebiliyor. bir iki santimetreden birkaç metreye kadar değişebilir. Suların kalkeri yani kireç taşını eritmesi sonucu oluşan oluklardır. Karstik şekillerin en küçüğüdür arkadaşlar. Bakın şu karstik arazi, kalkerin içerisinde yeşille taradığım alan burası lapyalardır. Bunların büyüklükleri birkaç santimetreden birkaç metreye kadar arkadaşlar olabiliyor, görülebiliyor. İkinci aşındırma şeklimiz dolinler. Dolinler kay kayaçların çözülmesi sonucu oluşan tava biçimindeki arkadaşlar çukurlardır. Halk arasında dolinleri tava, koyak, kokurdan gibi değişik isimler de alıyor. Bunlarda da mantık yine aynı. Kesinlikle kayaç ya bir arazi var, bir karstik arazi, kalker var. Bunların suların çözülmesi sonucu orada oluşan, doğal biçimde oluşan çukurlardır arkadaşlar. Yani lapyanın biraz daha büyük hali. Uvala, uvalalarda dolinlerin birleşmesi sonucu dolinlerin daha büyük olduğu çukurluklardır arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Zaten anlattıklarımın hepsi domino taşı gibi, yani böyle matruşka gibi düşünün. Biri diğerinin bir tık daha büyük, bir tık daha üstünü arkadaşlar söyleyebiliriz. Arazide mantık aynı. Yine karstik arazide, kalkerli yapılarda yani bir takım çukurluklar var. Bunların büyüklü küçüklü isimleri değişiyor arkadaşlar. Ovalaları da söyledim. Dolinlerin birleşmesi sonucu oluşuyor. Gelelim Düden. Düden de vadilerdeki suların yer altına daldığı kuyulardır. Düden şelalesinden aklımıza gelsin. Polyeler artık arkadaşlar artık polyeler karstik şekillerin en büyüğüdür. Burada tarım yapılabilir. Anlattığım çukurluklarda o şekillerden sadece polyelerde tarım yapılabildiğini bilelim. Ve polyeler birkaç uvalanın birleşmesi sonucu oluşuyor ve bu polyelere karstik ova ya da göl ova adı da veriliyor. Tekrar ediyorum, polyelerde bilmemiz gereken en önemli bilgilerden. Tarım yapılabilir, sadece burada yapılıyor. Bir de karstik şekillerin en büyüğü olması bizim için önemli. Bize sorularda ya da işte konu anlatımlı kitaplarımızda polye demez de göl ovada derse yanlış olmaz. Bu da diğer ismidir arkadaşlar.
Mağara ise yer altına sızan suların kalkeri eritmesi sonucu yer altında bulunan doğal boşluklara mağara denir. Mağaralar, işte örnek verelim. Antalya'da Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları. Ee, bunları söyleyebiliriz. Burdur İnsuyu mağarası. Bizim ülkemizde de çok fazla sayıda mağaralar var arkadaşlar. Mağara eşittir yerin altında bulunan doğal boşluklardır. Galeri ise, galeride birden fazla mağaranın birleşmesi sonucu oluşan yine yer altında uzun boşlukların olduğu arkadaşlar şekildir. Obruk ise, obruk bizim karşımızdaki şekilde çıkar arkadaşlar. Ya mağara tavanları çökmüş olacak. Biz mağaraya girdiğimiz zaman kafamızı kaldırıp baktığımızda gökyüzünü görüyorsak artık o mağaralıktan çıkmıştır, obruk halini almıştır. Yani mağara tavanlarının çökmesi sonucu oluşan çukurluğa obruk denir. Ya da başka türlü de obruk oluşabilir. Derinliği artan dolinler artık taşıyamıyor ve burada bir çökme meydana geliyor. Bu şekilde de e, arkadaşlar obruk oluşabiliyor ve obruklar doğal kuyular olduğunu lütfen unutmayalım. Obruk dediğimiz zaman bizim aklımıza değinmek istedim. Mersin'de bulunan cennet cehennem obrukları turizm açısından da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Karstik şekiller genel olarak arkadaşlar bunlardı. Ee, özetliyorum birkaç cümleyle. Aşınım şekilleri dediğimiz zaman aklımıza kalker, kireç taşının varlığına bağlı olarak kalker, jips, kaya tuzunun suları da çözülmesi, eritmesi sonucu oluşan boşluklar, aklımıza çukurluklar gelecek. Lapya karstik şekillerin en küçüğü bir iki metreden bir iki santimetreye kadar boyutları değişebiliyor. E, lapyaların bir tık büyük hali, tava biçimindeki çukurluklar arazide dolin. Dolinlerin birleşmesi sonucu arkadaşlar uvala ve artık birkaç uvalanın birleşmesi sonucu karşımıza polye çıkıyor ve anlattıklarım içerisinde sadece polyelerde tarım yapıldığını lütfen unutmayalım. Bunlara göl ova ya da karstik ova adı da söyleniyor, veriliyor. Düden, vadilerdeki suların yer altına sızdığı, daldığı kuyular olarak nitelendirebiliriz. Yer altına sızan suların oluşturduğu boşluklara, yerin altındaki boşluklara mağara denir. Birkaç mağaranın birleşmesi sonucu galeri adını alıyor. Obrukta genel olarak mağara tavanlarının çökmesi sonucu oluşan doğal boşluklardır arkadaşlar. Gelelim Birikim şekillerine, karstik birikim şekillerine bu tahtaya bir şekil çizdim. Kalkerli arazi, yani kireç taşının varlığına bağlı olarak burada çözünen arkadaşlar, sularda çözünen şekillerde. Mağara tavanındaysa bakın şurası tarıyorum. Mağara tavanında olursa sarkıt. Mağara tabanında olursa dikit denir. Ve sarkıtla dikitin birleşmesi sonucu da arkadaşlar sütun adı verilen yer şekli oluşuyor. Zaten bakıldığında ikisi birleşmiş hali olursa buna da sütun deniliyor. Bunlar karstik mağaralarda görülüyor arkadaşlar. Özellikle Akdeniz bölgesinde çok sık bizim karşımıza çıkar. Bir diğer birikim şekillerinden traverten. Traverten suların bünyesinde bulunan kalsiyum karbonatın çökelmesi sonucu oluşan basamaklardır. Traverten renkleri, çeşitleri vardır ama turizm açısından bizim için en önemli traverten Pamukkale arkadaşlar. Denizli'de bulunan Pamukkale travertenlerini unutmayın. Böyle süt beyazı e, şeklindedir. Basamaklı yapılarda bir doğa harikasıdır Pamukkale travertenleri ve orada sularının bol olması gerekiyor. Suların bol tutulması gerekiyor ki o rengini kaybetmesin. Eğer suyu az olur, suyu az verilirse orası sarımtırak bir hal alır. Bir de buraya not eklemek istedim. Bizim için çok önemli. Hatta e, onuncu sınıf konumuz. Evet ama bu sene T Y T'de de çıktı arkadaşlar e, bu konu. Kalker, diğer ismiyle kireç taşı, jips, alçı taşı ve kaya tuzu gibi kolay eriyebilen, kolay çözünebilen sulardaki kayaçların arkadaşlar etkisiyle e, suların da etkisi ve çözülmesine bağlı olarak oluşan karstik şekillerdir. Özetle bunlar suyu gördüğü zaman e, eriyebilen karstik kayaçlar, karstik yapıdadır arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Zaten karstik şekillerde bizim aklımıza kalker, jips, kaya tuzu ve dolomit var. Onu da ekleyelim. Dolomit de gelecek. Bunlar suda kolay eriyebilen, kolay çözünebilen ve şekiller alabilen arkadaşlar bir yapıya sahiptir. Ve karstik arazi denildiği zaman, karstik yapı, aşınım ve birikim şekilleri denildiği zaman bizim aklımıza ülkemizde Akdeniz bölgesi arazisinin yapısı gereği gelecektir. Karstik aşındırma ve biriktirme şekilleri arkadaşlar bu kadar. Başarılar diliyorum.